Herkese merhaba arkadaşlar. PLC ders videolarımızın bir yenisiyle sizlerle birlikteyiz. Bugünkü dersimizde yine TIA Portal üstünden basit örnekler yapacağız. Yine simülasyonu biraz daha pekiştireceğiz, simülasyonu nasıl kullandığımızı. Hadi gelin örneğimize geçelim arkadaşlar. Ben yine şuradan TIA Portal V16'yı çalıştırıyorum arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştırıyorum. Bazı açılırken durduracağım. Açıldığı anda tekrar kayda gireceğim. Sürenizden çalmak istemediğim için arkadaşlar. Evet, TIA Portal'ım açıldı. Burada Open kısmında bir önceki ders yaptığımız ders 1 örneğini görüyoruz arkadaşlar. Biz pekiştirmek için bir yenisini daha ekleyelim. Yeni bir proje ekleyelim. Create New Project dedim. Buna da ders 2 diyelim ve diyelim ki buraya ikinci ders 3 buton ile 2 motor kontrolü diyelim arkadaşlar. Bunu bir benzerini zaten EKTS üstünden de yapmıştık. Create dedik. Açılınca evet arkadaşlar, projemizi bizim için oluşturdu. Şimdi buradan Configure Device diyerek yeni bir cihaz seçmemiz gerekiyor. Cihaz seçimine tıklıyoruz. Cihaz seçiminde burada seçili cihazlar görülüyor. Bende daha seçili cihaz olmadığı için Add New Cihaz, Add New Device diyoruz. Cihaz ekleyeceğiz. Buradan ben fiziksel olarak da size daha sonradan S7-1200 göstereceğim için bunu geçen derste söylemiştim. S7-1200'den 1214C DC-DC'yi seçiyorum. Ve buradan şunu seçip ben daha geçen ders 4.0'ı seçmiştim. Burada herhangi bir fark yok. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. İsterseniz 4.2, 4.4 gibi versiyonlarını da seçebilirsiniz. Burada size sunduğu özellikleri gösteriyor. Bunları zamanı geldiğinde ekstra burada istenilen şeyleri yaparken buradan bakıp karşılamayan şeyler olursa 4.4'ü seçebiliriz. Şu anda versiyon 4 bizim işimizi görüyor. Add'e bastık.
Evet arkadaşlar, PLC'mizi şu anda şurada gördüğünüz gibi bize getirdi. Şu anda PLC'miz seçili. Bunları geçen derste yapmıştık. Ben tekrar olsun diye tekrardan gösteriyorum. Bir sonraki derslerimizde zaten buraları otomatik olarak geçeceğiz arkadaşlar. Bir önceki dersimde göstermediğim kısım vardı. Mesela bu sol tarafa haberleşme modüllerini, sağ tarafa sinyal modüllerini, ortaya sinyal boardlarını ekleyebiliriz demiştim. Buradan ekleyebileceğim işte sinyal board'unu buradan ekleyebiliyorum. Bakın dijital input mu, dijital output çıkış olarak buradan ekleyebiliyoruz. Buradan yine analog outputlar, analog çıkışlar, dijital input, dijital çıkışlar gibi modülleri burada PLC'mizin üstüne ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben geldim. Buradan program bloğumdan main OB1'e çift tıklayarak kod yazmaya başlayacağım. Şimdi benden ne isteniyordu arkadaşlar? Benden istenilen şuydu. Benden istenilen 3 butonum olacak. Bunlardan bir tane stop butonu ve iki motoru kontrol edeceğim arkadaşlar. Birinci butona bastığımda birinci motor çalışacak. İkinci butona bastığımda ikinci motor çalışacak. Aynı anda çalışmayacak. Bunu istiyordum. İlk önce geçen derste söylediğimiz gibi biz bunun sembol tablosunu çıkartmamız lazım arkadaşlar. Default tag table'a geldim PLC tag'den ve buraya dedim ki sen stop ol. Benim için otomatik adreslemesini de yaptı. Sen buton 1 ol. Şöyle boşluklu yazalım. Sen buton 2 ol. Sen motor 1 ol. Sen de motor 2 ol. Tabii motor 1 ve motor 2'mizi ne yapacağız arkadaşlar? Çıkışlarını buradan Q yapacağız. 0.0 diyeceğiz. Buradan da yine aynı şekilde Q yapıp 0.1 diyeceğiz arkadaşlar. Sembol tablomuzu oluşturduk. Şimdi sembol tablomuzu kapatıp OB main bloğumuza geçebiliriz. OB1 bloğumuza geçebiliriz arkadaşlar. Proje ağacını kapattım. Artık yazacağım kodla ilgileneceğim. Şimdi arkadaşlar ben ne istiyorum? Bir butona bastığımda bir motor çalışsın, birinci motor, ikinci butona bastığımda ikinci motor çalışsın istiyorum. İlk önce ben bir stop butonunu getirip projeme ekledim arkadaşlar. Şöyle biraz küçülteyim. Dedim ki sen dedim stop butonu.
Şimdi ilk önce adım adım gitmekte her zaman fayda vardır arkadaşlar. Ben birinci butonumu ekleyip birinci motorumu çalıştıracağım. Geldim. Birinci butonumu ekledim ve dedim ki sen buton 1 ol. Ve çıkışını da geldim. Şu şekilde ekleyip dedim ki sen de motor 1 ol. Evet, şu anda eklendi. Peki ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Şu anda bir mühürleme yapmam gerekiyor. Şuraya geldim ve dedim ki sen gel buraya ve buraya motor 1'in normalde açık kontağı ol. Daha sonra kapat. Evet, şu anda arkadaşlar buton 1'e bastığım zaman motor 1'im çalışacak. Ama ben ne istiyorum? Buton 2'ye bastığımda da motor 2 çalışsın, motor 1 dursun istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Bakın, ikinci network'üme geçebilirim arkadaşlar. İkinci network'ümde yapabilirim. Daha zor sorularda böyle 2, 3, 4 network'ler kullanmaya devam edeceğiz. Ama şu anda ben buradaki ağacımda bunu yapabilirim. Şimdi buraya geldim. Hatta şöyle yapalım. Stop'tan çıkartalım. Şuradan aşağı inelim. Ve diyelim ki sen de şöyle buton 2 ol. Buton 2 ol. Nereye gitsen de şöyle çıkışını alalım. Ve şuraya ekleyelim. Sen de motor 2'yi çalıştır. Şimdi motor 2'yi çalıştır. Ne yapacaksın? Bastığım zaman çalışacak ama bir mühürleme koymam gerekiyor arkadaşlar. Bunu geldim. Tabii şöyle ilk önce bir yol çıkalım. İndim ve yolumu koydum. Sen de motor 2'nin normalde açık kontağı ol dedim. Ve buradan da yukarı kapattım. Evet arkadaşlar, şu anda ben stop butonuna bastığım zaman iki motor da duracak. Bunun kontrolünü yapabiliyorum. Buton 1'e bastığımda motor 1, buton 2'ye bastığımda motor 2 çalışacak şekilde projemi tasarladım. Ama ilk başta ben bu örneği söylerken size söylediğim çok önemli bir şey vardı. Şunu demiştim. Motor 1 ve motor 2 aynı anda çalışmayacak. O zaman ben buna ne yapmam gerekiyor? Evet, EKTS'de yaptığımız örnekte vardı. Dediğim gibi o dersler önemli. Algoritma olarak aynı. Sadece biz şu anda burada TIA Portal arayüzünü öğrenmeyi öğreniyoruz arkadaşlar, görüyoruz. Evet, ne Ne yapacağız? Buraya motor 2'nin normalde kapalı kontağını koymamız gerekiyor. Geldim. Normalde kapalı ve dedim ki sen motor 2 ol. Böylece motor 2 çalışırken stop butonuna basılmadan önce motor 2 çalışırken motor 1 hiçbir türlü enerjilenmeyecek arkadaşlar. Bakın bastığım zaman açılacak ve motor 1 enerjilenmeyecek. Aynısını motor 1'in normalde kapalı kontağını buraya koyarak şu şekilde ve buraya da motor 1 dediğimiz zaman arkadaşlar ne olacak? Hiçbir türlü birbirine çalışırken diğeri çalışamayacak. Gelin bir derleyelim, compile edelim. Bakalım bir hata var mı? Yani ne kadar da basit olsa da yine de kontrol etmekte yarar vardır. Bakın 0 hata aldık. Artık PLC ile çalışıyorsak PLC'mizi yükleyebiliriz. Simülasyonla çalışıyorsak simülasyona geçebiliriz. Ben simülasyonla göstereceğim ilk olarak arkadaşlar. Start Simulation dedim. OK. Benim için arkadaşlar bir tane simülasyon PLC oluşturdu arkadaşlar. Şu anda run stop turuncu olduğu şekli durgun halde, yani stop kısmında olduğunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Bizde şu anda kırmızı gözükmüyor ama kırmızı olursa şurada bakın error yanarsa kırmızı şekilde yanar. Run kısmında ise arkadaşlar yeşil olarak yanacak. PLC'lerde ben bunu size göstereceğim zaten. Şimdi bu simülasyon yapılmış, simülasyon olarak oluşturulmuş PLC'mize loadluyoruz, yüklüyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada bitirebiliriz ama ben yükledikten sonra şunu diyorum, yükledikten sonra PLC'mi run moduna al diyorum. Bunu hem simülasyonda hem gerçekte yapmamızda fayda var arkadaşlar. Finish dedim. Şu anda bakın yeşil olduğunda yanıp söndü, yanıp söndü, o zaman yüklenmeye devam ediyor anlamına gelir. Yeşil olarak kaldığında ben bileceğim ki artık PLC'me projem uygun olarak, düzgün olarak yüklenmiştir. Şimdi buradan sonra ne yapıyordum arkadaşlar? Buradan sonra ben şurada bakın Switch to Project View var. Ona basıyordum ve simülasyon ekranını açıyordum arkadaşlar. Yine fazla vaktinizi almayacağım. Açıldıktan sonra videoyu başlatacağım arkadaşlar. Evet, simülasyon ekranım açıldı. Şimdi şuradan geldim. Bakın proje ağacına baktığım zaman herhangi bir şey göremiyorum. Bunun için ne yapmam lazımdı? Yeni bir proje oluşturmam lazımdı. Ya buradan new diyerek ya CTRL N ile veya new proje diyerek bir proje oluşturmam lazım. Ders 2 diyelim.
İkinci ders sim. İkinci dersin simülasyonu olduğunu bilelim. Create dedik. Oluştuğunda tekrardan videoyu başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim için proje oluşturuldu. Yeni bir dosya açtık. Şimdi artık start'a bastığımızda bakın. Burada PLC'imde istediğim, ilk başta seçtiğim cihaz adında bana simülasyon olarak PLC'mi oluşturdu. Ve burada bastığımız zaman cihaz ayarlarını görebiliyoruz. Buradan Sim Tables olarak simülasyon tablosuna geldiğimizde de burada table 1'imiz vardı. Şimdi buraya geldik. Artık burada ben TIA Portal'da yüklediğim, şurada yüklediğim elemanları buraya çekmem gerekiyor. Bunun için de şurada Load Project Text var. Bunu yaparsanız otomatik getiriyor. Kendiniz elle yazabilirsiniz veya şuradan basarak seçip çağırabilirsiniz arkadaşlar. Ama hiç gerek yok. Buradan Load'a basarak sizin için otomatik gelmesini sağlayabilirsiniz. Evet. Şöyle kenara çekeceğim arkadaşlar. Ve bakın gözlüğe bastım. Artık yolları şu şekilde görebileceğiz. Bakın enerjim geliyor. Yeşil olarak gelenler enerji. Buton 1, motor 1, buton 2 ve motor 2'de enerji kalıyor. Yani çıkışlarıma gitmiyor. Geldim buraya arkadaşlar ve dedim ki buton 1'ime basayım. Buton 1'e bastığımda ne istiyordum ben? Motor 1 çalışsın. Elimi çektim ve motor 1, bakın arkadaşlar şu şekilde çalışmaya devam ediyor. Ne zaman duracak benim motor 1'im arkadaşlar? Stop'a bastığımda. Buton 2'ye bastığımda duracak mı? Hayır. Buton 2'ye bastığımda motor 2 çalışmayacağı için motor 1 durmayacak. Bakın gelin buton 2'ye basayım. Hiçbir türlü bakın basılı şu anda, enerji buradan gidiyor. Motor 1 çalıştığı için burası açık. Buradan enerji geçemiyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ne yapmam lazım? Stop butonuna bastım. Enerjiyi kapattım. Ve şimdi buton 2'ye geldim. Bastım ve motor 2 çalışmaya başladı arkadaşlar. Bu arada buton 1'ime basıyorum ve çalışmıyor. Ne zaman stop'a basacağım ve daha sonra şu şekilde çalışmasını izleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu dersimizde EKTS'de yaptığımız programların bir benzerini, hatta aynısını örneğin yaptık. Amacım şuydu: TIA Portal'ı birazcık daha kullanmak, simülasyon belki ilk seferinde anlaşılmamıştır diyerek bir daha üstünden geçmekti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.